Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kitab-ı Tahara on altıncı babtayız. Babu hisalil fitrati, fıtratın hasletleri, özellikleri babı. An Sufyan'a kâle Ebu Bekir'in haddesena ibnu Uyeynete an Zuhri an Sa'id ibnil Museyyib an Ebi Hureyre'te an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El fitratu hamsun. Fıtrat beştir. Ev hamsun minel fitrati veya beş şey fıtrattandır dedi. Birincisi el hitanu, sünnet olmak. Vel istihdadu, etek tıraşı olmak. Ve taklimul azfari, tırnakları kesmek. Ve netful ibiti, koltuk altı kıllarını yolmak. Ve kassu şeribi, ve bıyıkları kesmek. Evet, beş şey sayıldı bu hadis-i şerifte fıtrattan olarak: sünnet olmak, hitan, istihdad, etek tıraşı olmak, taklimul azfar, tırnakları kesmek, netful ibit, koltuk altı kıllarını yolmak ve kassu şerib ve bıyıkları kesmek. Devam edelim. An Ebi Hureyre'te an Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal. Ebu Hureyre'den rivayetle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El fitratu hamsun, fıtrat beş şeydir. El ihtinanu, sünnet olmak. Vel istihdadu, etek tıraşı olmak. Ve kassu şeribi, bıyıkları kesmek. Ve taklimul azfar, tırnakları kesmek. Ve netful ibit, ve koltuk altı kıllarını yolmak. Bir önceki hadisle benzer. Diğer rivayet. An Enes ibn Malik'in kâle, kâle Enes, vukkite lena fi kassı şaribi ve taklimil azfari ve netfil ibti ve halqil âneti en la netruke ekthera min erba'ine leyleten.
Burada Enes radıyallahu anh diyor ki Vuqite lene, bize vakit tayin edildi. Ne konuda? Fi kası şeribi, bıyıkları kesme ve taklimil ezfar, tırnakları kesme ve netfil ibti, koltuk altı kıllarını yolma ve halkil aneti ve mahrem yerin tıraş edilmesi konusunda en la netruke ekthera min erba'ine leyleten, kırk geceden daha fazla onları terk etme konusunda nehyedildik. Yani bize yasaklandı. Bize ne konuda vakit tayin edildi? Bunları yapma konusunda kırk geceden fazlasını terk et, kırk geceden daha fazlaya terk etmememiz noktasında bize vakit tayin edildi diyor. Yani kişi bunları en fazla kırk gün içinde ne yapması lazım? E, bıyıkları kesme konusunda, tırnakları kesme konusunda, koltuk altları, altı kıllarını yolma konusunda ve bir de mahrem yerin tıraş edilmesi konusunda en fazla kırk gün bekletebilir. Bu rivayete göre. An İbni Ömer Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ahfu şevaribe, ahfu şevaribe, bıyıkları kesin ve a'ful liha, ve sakalları uzatın. Buradaki bıyıkları kesmekten kasıt nedir manası? Ahfu şevarib, ma'naha, onun manası ahfu ma tala ale şefeteyn, dudakların üzerine uzayan kısmını kesmek manasındadır. Yani dudakların üzerine gelmeyecek. Bu dudakların üst kısmı kesilecek. Ve a'ful liha, ve sakalları da e, bırakın. Yani sakalları uzatın manasındadır. Bir diğer rivayet An İbni Umar'a Anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu emara bi ihfâi şevarib ve i'fâ'il lihyeti. İbn Ömer'den rivayetle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bıyıkları kesmeyi ve sakalları uzatmayı emretti diyor. Bir diğeri An İbni Umar'a kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haliful müşrikine. Allah Resulü buyurdular ki müşriklere muhalefet edin. Ahfu şevaribe ve evful liha. Bıyıkları kesin ve sakalları uzatın.
Devam ediyoruz. An Ebi Hureyre'te kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cüzzü şevarib. Bakın ahfu, cüzzu aynı manada. Cüzzü şevarib, bıyıkları kesin. Ve erhul liha, ve sakalları uzatın. Haliful mecuse, mecusilere muhalefet edin. Bakın bir önceki rivayette müşriklere muhalefet edin. Burada da mecusilere muhalefet edin lafzı geldi. Bir diğer rivayet An Aişe'te kalet, Hazreti Ayşe'den rivayetle o şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü buyurdular ki aşrun minel fıtrati, on şey fıtrattandır. Kassu şeribi, bıyığı kesmek. Ve i'fâ'ul lihye, sakalı uzatmak. Ve sivaku, misvak kullanmak. Ve istinşâkul ma, burna su almak. Ve kassul azfar, tırnakları kesmek. Ve gaslul beracim, parmak boğumlarını ve mafsallarını yıkamak. Bu beracim kelimesi berceme kelimesinin çoğuludur. O da parmakların boğumları ve mafsalları anlamına geliyor. Ve gaslul beracim, parmak boğumlarını ve mafsallarını yıkamak. Ve netful ibti, koltuk altı kıllarını yolmak. Ve halkul aneti, mahrem yeri tıraş etmek. Ve intikasul ma, ve temizlikte su kullanmak. Şimdi burada kaç tane sayıldı? Aşrun minel fitra denildi. On şey fıtrattandır. Kassu şerib bir, bıyığı kesmek. Sakalı uzatmak iki, misvak kullanmak üç, burna su almak dört, tırnakları kesmek beş, parmak boğumlarını yıkamak altı, koltuk altı kıllarını yolmak yedi, mahrem yerlerin tıraş edilmesi sekiz ve temizlikte su kullanmak dokuz. Peki onuncusu nerede? Kale Zekeriya. Zekeriya dedi ki, Kale Mus'abun, Mus'ab şöyle dedi. Ve nesitul aşirete, ben onuncuyu unuttum. İlla en tekunel madmadate, ancak o madmada olabilir. Yani vestinşakul ma dedi ya burada. Madmada olabilir. Ağzı suyla çalkalamak, ağzı temizlemek olabilir dedi. Zade Kuteybetu, Kuteybe ziyade etti. Kale Veki'un, Veki dedi ki, İntikasul ma'i ya'nil istinca'u. Ee, İntikasul ma demek istinca demektir. Yani suyla temizlenmek, temizlikte su kullanmak anlamındadır dedi.
Evet, böylece fıtrattan olan, dinden olan, yaratılıştan olan on şey bu şekilde zikredilmiş oldu. Yine bu rivayet zincirinde bakın fi hâzel isnad mislehu benzeri gelmiş. Gayra ennehu kal, ancak şu ifade yok. Kâle ebuhu, babası dedi ki ve nesitul aşirete, onuncuyu unuttum. Yani e, bunu demeden e, rivayet edilmiş bu isnatta. Devam edelim. Babul istitabe. İstitabe yani istinca. E, istinca babı. İstinca neydi? Temizlenmek. Suyla temizlenmek manasında. An Selman'e kâle kîle leh. Selman'dan rivayetle o şöyle dedi. Kendisine denildi ki Kad allemekum nebiyyukum sallallahu aleyhi ve sellem külle şeyin hattel khiraete. Peygamberiniz abdest bozmaya varıncaya kadar size her şeyi öğretmiştir. Kale fekale. Dedi ki, bunun üzerine şöyle dedi. Ecel. Evet. Lekad nehana en nestakbilel kıblete li gâitin ev bevlin. Biz büyük veya küçük abdest bozarken kıble istikametine dönmekten nehyolunduk. Bize yasaklanmıştır bu. Ev en nestenciye bil yemin veya sağ elle istinca yapmaktan da nehyolunduk. Yani sağ elle temizlik yapmaktan da nehyolunduk. Ev en nestenciye bi ekalle min selâseti ahcarin veya eğer e, taşla temizleneceksek üç taştan daha azıyla istinca yapmaktan nehyolunduk. Ev en nestenciye bi raci'in ev bi azmin, hayvan tersi veya kemikle istinca yapmaktan, temizlenmekten de nehyolunduk. Yani burada necasetle istinca yapmanın da yasaklandığı ifade edilmiş oluyor. Yine taşla temizlik yapılacağında en az üç taş ile bu temizliğin yapılması gerektiği ifade edilmiş. Ve yine sağ elle istinca işinin yapılmaması, büyük veya küçük abdest bozarken kıble istikametine dönülmemesi hususları burada ifade edilmiştir. An Selman'a kal, kâle lenel müşrikun. Selman'dan rivayetle o şöyle diyor. Müşrikler bize dedi ki, İnni era sahibekum yuallimukum. Arkadaşınızın size öğrettiğini görüyorum. Hatta yuallimekumul khira'e. Öyle ki abdest bozmayı bile size öğretiyor. Fekale, bunun üzerine dedi ki, ecel, evet.
İnnehu nehana en yestenciye ahaduna biyeminihi. Kuşkusuz Allah Resulü bize sağ elle herhangi birimizin istincada bulunmasını yasakladı. Ev yestakbilel kıblete, kıbleye yönelmesini de yasakladı bizden birinin. Yani bu def-i haceti giderirken kıble istikametine dönmeyi de yasakladı. Ve neha anir rafti vel izami, kemik ve hayvan pisliğiyle temizlenmeyi de yasakladı. Ve kal, ve şöyle dedi. La yestenci ahadukum biduni thelâtheti ahcarin, sizden birisi sakın üç taştan daha azıyla istinca yapmasın da dedi. Haddetena Ebu Zübeyir ennehu semi'a Cabiran yekul. Şimdi Ebu Zübeyir'den tahdis, bize tahdis yoluyla bildirildi ki o Cabir'i şöyle derken duydu. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en yutemessaha bi'azmin ev bi ba'rin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kemik veya hayvan tersiyle silinmeyi yasakladı. Bir diğer rivayet an Ebi Eyyub'a ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal. İza eteytumul gaita, büyük abdest bozmaya gittiğinizde فَلَا تَسْتَقْبِلُوا الْقِبْلَةَ وَلَا تَسْتَدْبِرُوهَا, ne önünüzü ne de arkanızı kıbleye dönmeyin. Bibevlin ve la gaitin, yani ne küçük abdest bozarken ne de büyük abdest bozarken. Bu gayet yani abdest bozmaya gittiğinizde ister küçük abdest olsun isterse büyük abdest olsun ne önünüzü ne de arkanızı kıbleye dönmeyin. Velakin fakat şarriku ev garribu, doğuya veya batıya dönün. Kâle Ebu Eyyub, Ebu Eyyub dedi ki fekadimne Şam, Şam'a gelmiştik. Fevecedna merahida kad buniyet kıbelel kıbleti, kıble tarafına doğru yapılmış e, tuvaletler bulduk. Fenenharifu anha ve nestağfirullaha, biz de elimizden geldiğince kıble tarafından başka bir yöne doğru dönmeye çalıştık. Ve nestağfirullaha, istiğfar eder halde. Yani bundan da bundan dolayı da Allah'tan bağışlanmayı diliyorduk. Şimdi dediler ki bu hadis böyle midir? Kale. Dedi ki naam, evet böyledir dedi.
An Ebi Hureyre'te an Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İzâ celese ahadukum ala hacetihi. Sizden birisi hacetini görmek üzere oturduğunda فَلَا يَسْتَقْبِلِ الْقِبْلَةَ وَلَا يَسْتَدْبِرُهَا. Kıbleye ne önünü ne de arkasını dönmesin. An Muhammed ibn Yahya an ammihi Vasi' ibn Habbane kal. Şimdi Muhammed bin Yahya'dan, o da amcasından, amcası kim? Vasi' bin Habban'dan rivayetle kal şöyle dedi. Kuntu usalli fil mescid. Mescidde namaz kılıyordum. Ve Abdullah ibn Umar'a musnidun zahrahu ilel kıbleti. Bu sırada Abdullah bin Ömer sırtını kıble tarafına yaslamıştı, dayamıştı. Falamma kadaytu salati, namazımı bitirince insaraftu ileyhi min şıkki, yan tarafımdan ona doğru yöneldim. Fakale dedi ki, kim? Abdullahi. Bunun üzerine Abdullah bin Ömer şöyle dedi. Yekulu nasun, bir takım insanlar diyorlar ki İzâ ka'atte lil hacete tekûnu lek, hacete oturmuş olduğun zaman فَلَا تَقْعُدْ مُسْتَقْبِلَ الْقِبْلَةِ وَلَا بَيْتِ الْمَقْدِسِ, ne kıbleye önünü ne de Beyt-i Makdis'e tarafına önünü önüne dönerek oturma diyor bir takım insanlar dedi. Kâle Abdullah, Abdullah dedi ki وَلَقَدْ رَقِيتُ عَلَى ظَهْرِ بَيْتٍ, ben bir evin çatısına çıkmıştım da فَرَأَيْتُ Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem قَاعِدًا عَلَى lebineteyni mustakbilen beytel makdisi lihacetihi. Beyt-i Makdis tarafına Allah Resulü'nün oturarak iki kerpiç üzerinde e, def-i hacet için oturduğunu gördüm diyor. Tabi burada haşa evin damına çıkıp Allah Resulü'nü gözetlemek maksadıyla yapmıyor. Evin çatısına çıktığında buna rastlıyor. Rastlantısal olarak e, görüyor. Buradan da delil getiriyor kendisine. Yani bir takım insanlar evet kıbleyi anladım ama diyor Beyt-i Makdis tarafına da e, önünüzü dönmeyin şeklinde bir takım sözler söylüyorlar. Fakat ben e, evin damına çıktığımda Allah Resulü'nün Beyt-i Makdis tarafına döndüğünü e, gördüm diyor hacet giderirken. An İbni Ömer kal, İbni Ömer şöyle dedi. Rakitu ala beyti uhti Hafsate. Kız kardeşim Hafsa'nın evinin çatısına çıkmıştım. Feraeytu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kaiden li hacetihi mustakbile şami müstedbirel kıbleti. Allah Resulü'nün haceti için Şam yönüne önünü döndüğünü ve kıble tarafına da arkasını döndüğünü e, döner vaziyette oturduğunu gördüm diyor. Bu şekilde hacet gördüğünü e, gördüm diyor. Şimdi geldik bir diğer bab. on sekizinci babtayız. Babun nehi anil istincai bil yemin. Sağ elle istinca yapmaktan nehi babı. Nehi yasaklama demek. Sağ elle istincanın yasaklanması babı. An Abdullah ibn Ebi Katadete an abihi kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme la yumsikenne ahadukum zekerahu biyeminihi ve huve yebulu. Sizden birisi bevlederken, küçük abdest bozarken sağ eliyle zekerini, o uzvunu, defi hacet gördüğü, bevlettiği o uzvunu sizden birisi sağ eliyle dokunmasın. Ve la yetemessah minel halâi biyeminihi. Helada sağ eliyle silinmesin. Ve la yeteneffes fil inâi. Kaba da teneffüs etmesin. Ağzını kaba doğru üflemesin. Ya bu da buradaki hikmet ne? Ve la yeteneffes fil inâi. Kaba üflediğinde e, suyun e, pislenme ihtimali edeben bu da e, ne yapılmıştır? Tavsiye edilmemiştir. Ağızdan veya burundan kaba, o kabın içindeki suya bir şey düşmesi ihtimalinden dolayı. An Abdullah ibn Ebi Katadete an abihi kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme izâ dekhala ahadukumul halâe felâ yemesse zekerahu biyeminihi. Sizden birisi helaya girdiğinde zekerine sağ eliyle dokunmasın. Devam ediyoruz. An Ebi Katadete ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme neha en yeteneffese fil inâi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kabın içine teneffüs etmeyi yasakladı. Ve en yemesse zekerehu biyeminihi, kişinin sağ eliyle zekerine dokunmasını da yasakladı. Ve en yestatibe biyeminihi, ve aynı şekilde sağ eliyle istinca yapmasını, temizlik yapmasını da yasakladı. Yestatib yani yestenci manasında. Evet, on dokuzuncu bapta bırakıyoruz. Bir sonraki derste buradan devam edeceğiz. Allahu Teala'ya emanet olun.